Gökhan Hocam. Şöyle mi oturalım? Buyurun hocam, siz de dediğiniz gibi olun. Kolay gelsin arkadaşlar.
Serkan hocamıza bize vermiş olduğu emeklerden dolayı Atakaş Hatayspor'umuza, şehrimize gerçekten teşekkür ediyoruz. Ama bir kötü gidişimiz oldu, şanssızlıklarımız oldu. Altı maçta bir puan aldık ve yeni bir kan değişikliği olsun istedik. Volkan hocamızın geçmişine baktık. Geçen yılki başarılarına baktık ekibiyle birlikte. Başarılı bir hocamız. O da bizi takip etmiş. O da Atakaş Hatayspor'u başarıya götüreceğini inanmış arkadaşlarla birlikte. Ve biz geçen hafta anlaşma yaptık. Çarşamba gününden itibaren de takımımızla birlikte hocamız, ekibi çalışmaya başladı.
Tabii ki başta başkanım olmak üzere, yönetici abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim olmak üzere beni Hatay camiasına kattıkları için, Hataylıları tanımama fırsat verdikleri için, buradaki sokaklardaki bana ilgiyi, alakayı, sevgiyi gösterdikleri için öncelikle teşekkür ediyorum. Gerçekten beni çok değerlendirdi ve onurlandırdı buradaki insanların bana yaklaşımı. Ama bunların hepsi Sayın Başkanım sayesinde ve yönetici abilerimin sayesinde oldu. Bizden önce çalışan bir ekip vardı. Onlara da son derece saygı duyuyorum ama futbolda bazen istediklerini sahaya yansımıyor. Eminim ki onlar da çalışmışlardır, düşünmüşlerdir, kafa yormuşlardır. Ama dediğim gibi futbolda her zaman istediklerinizi sahaya yansıtamıyorsunuz. Skor olarak alamıyorsunuz. Takıma da söyledim, şehire de söylüyorum, burada da söylüyorum. O ilk altı haftayı bir kere herkes kafasından atsın, silsin, reset yapsın, unutsun. Bundan sonra yeni bir beyaz sayfayla beraber Hatayspor'umuzu en iyi şekilde oynatarak, belki oyun olarak evet, ilk başlarda yine hoşunuza gitmeyen bir oyun olabilir ama skor olarak her zaman sonuç almaya odaklı bir takım olacak. Sahada en azından mücadele eden, omuz omuza girdiğinde yıkılmayan veya atağa çıktığında bütün takımın o atağı hissetmesiyle, topu kaptırdığı yerde bütün takımın o topu tek, tekrar geri almasıyla o hissiyatı verecek bir takımla ilk maçımızdan itibaren biz mücadelemizi edeceğiz. Ee, takım şu an çok mutlu.
Sizin sorunuza geliyorum. Biraz uzun konuştum, kusura bakmayın. Takım şu an çok mutlu. Herkes çalışıyor. Biraz milli takım arasında bizim adımıza çalışma fırsatı adına iyi oldu. Ekip arkadaşlarımla beraber zaten planlamayı yapmıştık. Bu planlama doğrultusunda da tüm amacımız Sivasspor maçını kazanarak buraya gelmek adına. O yüzden de inşallah çalışmamızın karşılığını güzel bir galibiyet alıp buraya gelip bir sonraki haftayı bütün Hatay halkıyla beraber bekleyeceğiz.
Olsun. Yani Hataysporlu taraftarı her zaman bütünleşsin ki bunu da çok iyi bilenlerden biri de. Siz orada kalıyorsunuz. Ben biz burada. Şu bütünleşme çok önemli. Bir de basındaki arkadaşların bir ricası var. Hep beraber yazalım. Tamam.
Başkanım.
Buradayız.